Hepinize selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım. Tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle videoma başlamadan önce bir halinizi hatırınızı sorayım. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Ee, bu arada arkadaşlar ben çok merak ediyorum. Beni hangi ilden izliyorsunuz mesela? Mesela bazı arkadaşlar Konya'dan, Ankara'dan, Gaziantep'ten izleyenler var. Ee, hangi ilden izliyorsanız arkadaşlarım bana şuradan izliyoruz diye mesaj yazarsanız çok memnun olurum. Ben çok merak ederim böyle şeyleri. Ee, şimdi arkadaşlar dışarıda da böyle bir ses var. Siz de duyuyorsunuzdur herhalde. Ee, asansörde birisi kalmış herhalde. <laughs> Yardımcı oluyorlar zaten, bayağı kalabalık. Ben de baktım. Kalabalık yani, herhalde çıkardılar. Şu an bir sessizlik oldu. Tam ben videoma başladım. Herhalde o zaman e, asansörde kaldı arkadaşlar. Biraz videomu duruttum. Tekrar başa falan aldım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir akşam yemeği yapacağız sizinle. Şöyle benim iki tane patlıcanım vardı. Ee, şöyle malzemelerimizi oğlum göster istersen. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerim. Benim şöyle iki tane patlıcanım vardı. Dediğim gibi patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soyacağım. İlk önce patlıcanlarımla başlayacağım. Şöyle arkadaşlar şurada göstereyim. Şöyle çok ince de değil, kalın da değil, şu kalınlıkta yeterli olacak. Evet. Şöyle göstereyim. Bu kalınlıkta arkadaşlar patlıcanlarımı hepsi aynı şekilde olacak şekilde <laughs> aynı şekilde olacak şekilde diyorum. Yani aynı şekilde doğruyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar e, ben buna biraz su koyacağım ve tuz koyup hemen e, bir on on beş dakika ben iç malzemesini hazırlayana kadar hmm, bekleteceğim arkadaşlar. Şöyle patlıcanlarımı ısladım arkadaşlar. Bir on dakika falan bu şekilde bekleteceğim. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı da tuz koyuyorum. Hem kızartırken arkadaşlar tuz koyduğumuz zaman, biraz da suda beklettiğimiz zaman çok fazla yağ çekmiyor arkadaşlar bu şekilde patlıcanlar. Şöyle üzerine bir tabak koyacağım. Bastırsın patlıcanlarımı. Şöyle kenara alayım. Şimdi bir tane orta boy soğanım var arkadaşlar. Soğanlarımı ince ince küp küp doğrayacağım.
Elinizde malzemeleriniz varsa arkadaşlar hem pratik oluyor. Ee, hemen yapın. Sürün fırına. Fırında yapacağız bu arada arkadaşlar yemeğimizi. Çok basit oluyor gerçekten. Şimdi soğanlarımı ben bir tabağa alayım. Ee, diğer domatesimi ve biberlerimi de aynı şekilde doğrayayım arkadaşlar. Bu arada domateslerimi doğrayacağım dedim arkadaşlar. Domateslerimi e, doğramayacağım. En üstüne koyacağım domateslerimi. Şöyle biberlerimi de küçük küçük doğrayacağım. Şöyle ayırayım daha kolay olsun. Şöyle iki adet biberimi doğrayacağım. Şöyle iki tane biber yeterli olacak arkadaşlar benim. Şöyle iki adet biberimi de alayım kaseme. Evet, bayağı ses geliyor dışarıdan. Şimdi arkadaşlar e, biber, biberimi, domatesimi en son üstüne koyacağım arkadaşlar. Şimdi e, patlıcanlarımı kızartmaya geçeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar benim patlıcanlarımı kuruladım şu şekilde. Havlu kağıtla kuruladım. Ee, şöyle bakalım, yağım ısınmıştır da inşallah biraz sulu olduğu için kırmaz. Hemen şöyle kapak koyayım üzerine ki hem etraf batmasın hem de yanmayalım. Evet. Hepsini alacak mı? Şöyle bir bakayım. Evet, aldı. Bu şekilde arkadaşlar patlıcanlarımı arkalı önlü kızartacağım. Şöyle patlıcanlarımı altlı üstlü kızarttım arkadaşlar. Şu şekilde. Çok fazla da e, pişirmeyeceğim. Zaten fırında da pişeceklerdir. Artık patlıcanlarımı şöyle alıyorum. Şu birazcık daha olsun. Evet. Şimdi patlıcanlarımı aldıktan sonra arkadaşlar hiç başka tava bulaştırmıyorum. Aynı tavamın içine birazcık daha zeytinyağı koyuyorum. Şöyle. Şöyle hemen soğanlarımı koyuyorum içine. Güzelce soğanlarımı kavuracağım. Hemen biberlerimi de koyuyorum artık arkadaşlar. Birazcık da böyle kavuracağım. Şöyle iki diş de sarımsak koyacağım arkadaşlar şu şekilde.
Artık kıymamı atacağım. Şöyle yaklaşık e, orta yağlı bir kıymam var. Benim üç yüz grama yakın. Şöyle kıymamı da koydum. Bir güzel kavuracağım bunları. Şimdi bu aşamada artık arkadaşlar şöyle altını kapatmıştım. Tekrar açayım. Şöyle iki tatlı kaşığına yakın kırmızı biber koyuyorum. Toz biber. Yarım tatlı kaşığı kimyon. Tuzunuzu, baharatlarınızı kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığından birazcık fazla da tuz koydum. Şöyle yarım tatlı kaşığına yakın karabiber. Şöyle tekrar bir çevireyim. Burada dört yemek kaşığı da arkadaşlar benim yazdan hazırlamış olduğum domates sosum var. Domates sosumu koyacağım. Tekrardan şöyle bir dakika, bir iki dakika kadar kavuracağım bunu. Şimdi artık altını kapatıyorum tavamın. Şöyle bir kenara. Borcamımı değiştirdim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şu şekilde yemeğimi çok yaşa yaşanı üzerine koyuyorum. Ee, bir tatlı kaşığı biber salçam ve bir tatlı kaşığı da domates salçam var. Şöyle kenarlardan dökeceğim, göz kararı. Suyunu da koydum. Evet. Şimdi şöyle doğramış olduğum domatesleri arkadaşlar. Onları koyuyorum. Şöyle bir büyük bir küçük koyayım domateslerin. Biri büyük biri küçükmüş. Evet. Şöyle birer tane de biber koyayım üzerlerine. Hem görseli güzel olsun hem lezzetli. Evet. Şimdi artık arkadaşlar ben yemeğimi fırına gönderiyorum. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada pişmesi gerekiyor. Zaten döktüğümüz sosu kaynayıp güzelce özleştikten sonra üzerindeki domates ve biberler piştikten sonra yemeğimiz olmuştur zaten.
Evet, hemen şöyle yemeğimizi fırına gönderiyorum artık. Şöyle fırınımızı açalım. Yemeğimiz pişmiştir artık arkadaşlar. Şöyle yarım saattir falan kaynıyor. Şöyle hemen tenceremizi çıkaralım. Evet. Çok güzel görünüyor. Hemen fırınımı da kapatayım. Şöyle hemen servis tabağımı aldım. Şuradan bir tanesini çıkartacağım arkadaşlar size. Yemeğimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, bugünlük benden bu kadar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Biz de çok acıktık bu arada. Yaklaşık ben video çekeceğim diye çocuklar biraz acıktık dediler. O yüzden e, videomu kapatıyorum artık. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur canlarım. Ee, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.